Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir değişiklik yapıp tartıya çıktım ve üzüldüm. Üzgünlüğüm bu yüzden arkadaşlar, böyle mutsuz mutsuz sabah duruyorum. Sonrasında bir su içmeye karar verdim ve beslenmeme dikkat etmek istedim. O yüzden yiyeceğim şeyler falan hep beslenmeme dikkat ettiğimden kaynaklı olacak. Tabii ki ben bol bol yedim ama yine de 1 kilo verdim. Bunu başardım. Sonrasında sabah rutinini yapmaya başlıyorum. Böyle yüzüme nem terapisi kullanacağım. Gerçekten cildime iyi geldiğini söyleyebilirim. Diğer kremler benim cildimde hemen sivilce yapıyor. O yüzden ben bunu kullanıyorum. Bu çok rahatlatıyor ve yumuşacık yapıyor. Sonrasında kullandığım bir masaj taşı da bu şekilde yardımcı olacak bana. Böyle kullanmaya devam ediyorum. İzliyorsunuz siz de. Tabii herkes uyuduğu için ben de bir kahve hazırlıyorum kendime. Türk kahvesi yapacağım bugün. Canım öyle istedi. Tabii ki de kahve yapıp yanında kitap okumamak olmaz. Ben de bunun için kahvemi hazırladıktan sonra odama geçeceğim ve birlikte bir kitap seçeceğiz. Korku edebiyatından ben Bram Stoker'ın Dracula adlı eserini seçtim arkadaşlar. Bu kitabı çok merak ediyordum ve bir önceki alışverişimde bu kitabı almıştım. Sizlere de göstermiştim. Sonrasında tabii ki de kahvaltı hazırlıyorum. Kahvaltımda bunları görüyorsunuz. Bir tane yumurtam, cevizim, domatesim, salatalığım, muzum var ve ekmeğim var kaşar peynirli. Çayımı da görüyorsunuz arkadaşlar. Bardağım çok tatlı. Bu aralar bardak almaya bayılıyorum, böyle güzel bardaklar almaya. O yüzden şu ekmeğimin güzelliğine bakar mısınız? O kadar güzel ki bayılıyorum, böyle her şeyin içine kaşar peynirleri eklemeye bayılıyorum. Ve bir sonraki tarifimde laktozsuz bir süt ile hazırladığım çilekli milkshake diyebiliriz aslında. İçerisine muz falan da ekleyeceğim. O yüzden biraz milkshake'e benziyor. Ben seviyorum böyle kendim hazırladığım şeyleri içmeyi. Çünkü diğerlerini nereden aldığınızı ve nasıl yapıldığını bilmiyorsunuz. Burada ne koyduğunuzu gayet net bir şekilde görüyorsunuz zaten. Çok daha güzel oluyor. Burada size bir göz kırpıyorum <laughs> arkadaşlar. Ve hala milkshake yapmaya devam ediyorum. Ben bunu daha sonra süzeceğim arkadaşlar. Süzüp de kullanın. Çünkü çileğin o küçük küçük şey taneleri rahatsız ediyor bence içerken. Ben o yüzden sevmiyorum. Böyle süzüp de içiyorum. Gayet güzel oluyor. Mis gibi oh.
Sonra akşam yemeği hazırlayacağız birlikte. Ben patates yapacağım fırında, tavuklu patates. Böyle kajun baharatı var. İçine ekledim. Onun içinde de zaten her şey var, biliyorsunuzdur. Bunların hepsini karıştırıyorum. Çok az bir yağ ile fırında hemen şipşak yapıyorum arkadaşlar. Akşam yemeğim de bu şekilde hazır oluyor. Yanında da böyle kıvırcıkla yemeyi düşünüyorum ben onu.
Tekrardan merhaba. Migros alışverişim geldi. Çok ağır. Neler aldığımı göstereyim. İlk defa deneyeceğim ürünler de var. Teslimat için şey yazmışlardı. Teslim edildi. Ben de dedim parasını nasıl olsa ödemedim. Kapıda temassız ödeme yapacaktım. O yüzden ödemediğim için dedim hiç sorun yok. O yüzden biraz daha beklemeye aldım. O sistemsel bir sorunmuş. Yoksa arar sorardım zaten. Bir adet rokamız var. Nereye koyacağım ben bunları? Şöyle. Beypazarı maden suyu var. Ben de bunu Beypazarı maden suyu uzun zamandır Migros'ta yoktu. Hep ben Kızılay alıyordum. Normalde Beypazarı kullanırım. Neden kullanmayayım? Çünkü Beypazarlıyım zaten ben. Onu kullanıyordum her zaman, seviyordum. O yüzden bunu aldım. Şöyle semizotu aldım. Ve tatlı patates aldım. Çok pahalı ama olsun. Bu bir kilo tutmuş yani. Neyse biraz gözüme az geldi ama tatlı patatesi yedim daha önce. Almıştım önceki siparişimi ve beğendim. Gayet güzeldi bence. O yüzden tekrardan tatlı patates aldım. Tekrardan yemek istiyorum. Keşke daha ucuz olsa bunlar, değil mi? Şöyle. Bunun adı neydi ya? <laughs> Bunun adı neydi acaba? Pancar. Pancar aldım. Ve gerçekten 200 gram demiştim. 300 gram bu kadar tutmuş demek ki. Pancar istedim. Belki bir şeylere renk katmak için falan kullanırım ya da bilmiyorum ne yapacağım <laughs> ben de bilmiyorum ama bu pancarın rengini katıyorsunuz ya böyle tarifler falan olabilir belki böyle bir şey. Ve çiğ badem aldım. Neden olmasın? Çiğ badem daha güzel olur. Her şeyin çiğ daha güzeldir. Şimdi aşırı aşırı sağlıklı yaptığım alışverişe bir bakar mısınız? <laughs> Buradan bir tane üçlü cipsi aldım ve bir tane de şunu denemek için aldım. Sağlıklı beslenirken nasıl olur diye Hindistan cevizi cipsiymiş bu. Bunu merak ettiğim için aldım. Çok pahalı oluyor sağlıklı şeyler ama bu şey 5 lira yani düşünün. Bunu aldım, bakalım tadına bakacağım cipsinin.
Şöyle bir tane kekim var, canım çekti. Neden olmasın. Şöyle krem şanti aldım. Bunu da kullanırız diye. Pakmaya'nın ürünleri çok hızlı bir şekilde kıvam alıyor. O yüzden Pakmaya tercih ettim. Ve asıl alışverişi ne için yaptım? Yani dün kaşar peynirim bitmişti ve ben çok severim. Her şeyin içine eklerim. O yüzden kaşar peyniri almak için sipariş yaptım diyebiliriz. Ve arkadaşlar uzun zamandır deneyimlemek istediğim bir ürün vardı. O da badem sütü. Bu tarz ürünleri denemek istiyordum ama aşırı pahalı olduğu için almıyordum. Neden olmasın dedim. Kendime yatırım yapıyorum. İstediğim her şeyi kendim için alıyorum. O yüzden bunu aldım. Tadına bakacağım nasıl olduğuna. Tarihi de ileriymiş. 7-2-2022'ye kadar varmış. İşte böyle badem sütü aldım. Sonra bir tane de böyle kefirimiz var. Kefirin tarihi neymiş? Evet, bitti. Tamam, tarihi biraz ileri. Ben hiç sevmem böyle çok daha ileri tarih alırım ama ilk defa böyle göndermişler. Bu da kaç kilo? 1266. Evet, Migros'tan yapmış olduğum alışveriş bu şekildeydi.
Evet arkadaşlar, sonbahar gelmiş ve böyle yapraklar o kadar güzel bir şekilde düşüyor ki. Çok güzel gerçekten. Sabah saat çekmiştim onu ben. Sonrasında süt reçeli yapacağız. Ben gerçekten süt reçelini her şeye kullanmayı çok seviyorum. Tarifini de sizlere vereyim arkadaşlar. Yani tarifi gerçekten basitti. 1 litre süte 1 çay bardağı şeker ekliyorsunuz. Ben çok fazla eklemedim. Yani tatlı oluyor bana göre. Sonrasında kabartma tozu çok az. Biraz da vanilin, mis gibi oluyor. İçerisine isterseniz ceviz, fındık her şeyi ekleyebilirsiniz. Bu tamamen kişiye göre değişir. Ben seviyorum böyle içinde parçacıklar olmasını. O yüzden ekliyorum arkadaşlar. Ama unutmayın çok biraz bekleten bir tarif bu. Böyle 40-45 dakika boyunca başında karıştıra karıştıra bunu yapacaksınız. Biraz zor geliyor insanlara ama bu şekilde süt reçeli kıvamlaşıyor arkadaşlar. Süt içerisinde böyle karıştırdıkça kıvam alacak. Kıvamını en son göreceksiniz zaten. Bu kabartma tozunu içine ekledikten sonra böyle kabarma oluyor. O yüzden çok derin bir tencerede yaparsanız rahat bir şekilde yaparsınız. Yoksa çok kabarabilir. Dikkatli olun. Altında kısın ocağı. Bu şekilde yapmaya devam ediyorum. Ve sonuç böyle çok az bir şey oluyor. Az bir şey kalıyor gördüğünüz gibi.
Ve ben bunu bir kavanoza koyuyorum. O şekilde muhafaza ediyorum. Tabii ki bana dayanır mı? Dayanmıyor. 3-4 gün sonra bitmiş oluyor. Ben 1 litre sütte zaten çok az bir şey çıktığı için her şeyin üstüne de ekliyorum. Yani yulaf lapası yapabilirsiniz. Üzerine ekleyebilirsiniz bunu. Bildiğiniz krema. Çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim bence. Yani sadece süt reçelinin tadını almak için de biraz vanilini az koyun. Sonra kitap okumaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, bir de bunu aldım. Bu da böyle dudak kremi. Mini mini böyle minyatür gibi çok tatlı. Ben böyle küçük şeylere bayılırım. Gördüğünüz gibi açılımını yapıyorum. Çok güzeldi. Ben bunu kullandım. Gayet memnunum şu an. Dudağımı yumuşacık yapıyor. Normalde çok fazla ürün kullandım böyle nemlendirici olarak dudak için. Ama çok fazla etkisini görememiştim. Bu bence diğerlerine nazaran çok daha iyi olduğunu düşünüyorum ve severek de kullanıyorum. Çok güzel de bir kokusu var yani. Burada da gördüğünüz gibi kullanmaya başladım. Deneyim sağlıyorum burada. Bence gayet güzel iş görür. Sizlere de tavsiye edebilirim. Görürseniz bir yerlerde alın. <laughs> Burada da çok sevmişim, böyle minicik olduğu için hoşuma gitmiş.
Günaydın. Şöyle dolapta bekletmiş olduğum nem terapisi var. Bunu kullanacağım. Sabah akşam kullanmaya çalışıyorum. Etkisini bakalım nasıl göreceğiz. Ama cildi yumuşacık yapıyor bence. Ben bunu internetten yeni sipariş ettim. Watsons'larda falan 113 lira falandı. Ama ben bunu 67 liraya falan aldım internet üzerinden. Yine aynı markanın sahibinden. Öyle o şekilde yaparsanız daha iyi olur. Şöyle cildime yediriyorum. Bu çok çabuk hemen yedir için. Çok çabuk yiyor. Bir de soğuk soğuk uyguluyorum. Daha iyi oluyor. Yine dolapta beklettiğim bu masaj aletimi kullanacağım. İyicene böyle sabitleyecek böyle. Kremi yedirmesini sağlayacak ve aynı zamanda soğuk olduğu için uyanmamı sağlıyor bir yandan da. Hem de masaj yapıyorum yani. Sabah rutinimiz hazır. Şimdi bir bardak su içelim. Ondan sonra kahvaltı hazırlayalım.
Buldum bak içimden geldim.
Nasıl da afalladım çünkü sen varsın diye, orada sen varsın diye.
Evet arkadaşlar, tatlı patates aldığımı görmüştünüz. Tatlı patatesle bir tarif yapayım dedim. Gördüğünüz gibi çok az bir yağladım. Sonrasında fırına attım onu. Çok fazla bir şey kullanmadım. Sadece kajun baharatı kullanmıştım. Burada da pancarı kullanıyorum arkadaşlar. 2 tane pancar almıştım. Sarımsakları yağda güzelce soteledim. Sonrasında rendelediğim pancarın üzerine yoğurt koyarak da hepsini karıştırdım. Bu kadar basitti. Tuz falan istediğiniz şeyleri ekleyebilirsiniz. Ama benim damak tadıma çok uygun değildi. Çok çok bayıldım diyemem ama çok sağlıklı, yani bunu söyleyebilirim. Tatlı patates mükemmel oluyor. Bayılıyorum. Akşam yemeğim de bu şekildeydi. Sonra matcha tozuyla bir sürü şeyler yapıyorum arkadaşlar. Böyle sıcak sütlü latte de yapıyorum. Soğuk içecekler de tüketiyorum. Böyle gördüğünüz gibi blenderda bunu iyice karıştırıp bir latte yaptım kendime. Çok da güzel oluyor böyle.
Evet arkadaşlar, şöyle bir raf aldık ve yapılmış hali de bu şekilde. Görünüş olarak aynı durmuyor. Burada tahta varmış gibi duruyor. Tahta bürünmüş gibi duruyor ama bu plastik. Ama iş görür yani. %50 indirimli aldım. Şöyle bir led ışık aldık. Sensörlüymüş bu.
Şöyle bir şey. Ama sensörüne bakacağız artık, nasıl yapılıyorsa halledeceğiz. 30 lira. İndirimden aldığımız şöyle ayakkabı var, 10 lira. Bunu birine de hediye edebiliriz. Öyle indirimli bir şekilde aldık bundan. 2 tane aldık. Şöyle bir tane daha var. Aslında dışarıda giymeye, bir yere çıkarken falan rahat bir şey. 10 lira sonuçta. Ve şöyle çok tatlı bir makyaj süngeri aldım. Çok tatlı. Şöyle açalım. Şöyle içi de bu şekilde. Maskara aldık bu hafta gelen. Şöyle indirimden aldığım şöyle bir şey var. Öğütücü Alpino'nun. Şöyle açayım. Karabiber falan öğütmek için ya da tuz aldığım zaman şuradan şöyle düğmesi var. Şuradan basınca pilli çalışıyor bu. Şöyle pilleri falan şuraya koyacaksınız. Bunu da deneyeceğiz bakalım. 25 liraya aldım bunu da. 50 idi. Şöyle naneli çikolatam var. Hala böyle kokusu dışarıdan bile nane nane kokularını alıyorsunuz. Güzel kokuyor. Bir tane parfüm aldım. Bu çok hafif bir parfümdü. Fena değil. Sıcak su torbam var şöyle de. Çok tatlı. Gayet güzel duruyor. Bundan aldım. Bir tane de şöyle 7.90 indirimde bunu aldım. Gayet uygundu. Yani iç cepleri falan da var bayağı herhalde. Bakayım mı? Gayet güzel duruyor içi falan. Tek gözlü. Şöyle şuraya da telefon falan bir şeyler sığar. Böylesine kullanmak için güzel bence. Miler ışık zinciri. Bu da çok tatlı. Pille çalışıyor. Pembiş pembiş bir patiğim var. Güzel. Bu da kış geldi, giyerim artık. Ve bir de şöyle şemsiye aldım. Kırmızı olan kenarları falan hep kırmızı. Güzel bir şemsiye bu da.
Akşam yemeğinde de böyle hazır çorbam var. Muzum ve mandalinam var bu şekilde. Sonrasında kurabiye yapıyoruz. Benim her zaman yaptığım bir kurabiye. Çok seviyorum. Bol çikolatalı yapıyorum. Gayet lezzetli oluyor. Tabii ki de bütün tariflerimde tam buğday unu ekliyorum. Gördüğünüz gibi yumurtaları kırıp pekmezleri karıştırıyorum güzel bir şekilde. Sonrasında unumu ilave edeceğim. Bal da ekleyebilirsiniz tabii ki. Bunu da göz kararı ekliyorum.
Eklemeye devam ediyorum. Sonrasında kabartma tozu ekleyeceğim. Bol bol ceviz, çikolata, hem sütlü hem de bitterli çikolata ekleyeceğim. Böyle kurabiyemin her tarafından buram buram çikolata tadı gelsin istiyorum. İçerisine tereyağı da eklediğim için içini yumuşacık tutuyor arkadaşlar. Bu şekilde hazırlayıp fırına atıyorum ve çok az bir süre 10-15 dakika kadar fırında tutuyorum. Yoksa çikolatalar yanabilir arkadaşlar. Çok dikkatli olmak lazım. Ve yaptığım karışımdan bir tane yedikten sonra kurabiyeden ertesi güne bırakıyorum böyle yemek için. Ve kendime bir tane böyle omlet yaptım. Yanında kurabiyelerimi de atıştırıyorum arkadaşlar sabah kahvaltısında. Bu şekilde yine kaşar peyniri koymuşumdur kesin içerisine. <laughs> Her zaman yaptığım şeyler. Ve akşam yemeğimde bu şekilde çorbam var. Gördüğünüz gibi yeşil fasulyem var. Bu kadar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.